Ailenin bir arada olup o aile mutluluğu içerisinde o sevgiyi yaşaman o başka bir şey. Babadan onu hiç alamadım çünkü babam 5 yaşında evden gitti. Dolayısıyla ne yaptım? O erkek profilini hayatımdaki, şimdi baba sonra gitti başkasıyla evlendi, çocukları oldu. Onlara çok iyi baba oldu. E, bana baba oluş tarzı da annemi darda bırakmaması, annemi refah içerisinde bırakması, anneme her şeyi bırakıp bizim iyi yaşamamızı sağlaması dışında çok babalığını hissedemedim babamın. Çünkü babam çok, yani şimdiki artistler falan biz hiçbir şey değiliz. Yani arabalarını falan kaldırıyorlardı. Oturduğu otel, kaldığı otelin camlarını kırıyorlardı. Yani çok büyük bir şöhretin kızı olarak dünyaya geldim. Gerçekten bunları gördüm ben, yaşadım. Fakat sonrasında ben bu sevgiyi işte karşımdaki insanlar, beni birisi mesela seni seviyorum dediği zaman buna hemen inandım. Veya <laughs> beni kullanmak için mi geldi, beni gerçekten sevdi mi, sevmedi mi? Veyahut da bunun kriteri bana uygun mu, bu benim tarzımda mı birisi mi? Bunların hiçbirisine ilgilenmedim. Önemli olan beni sevmesiydi. Çünkü benim ihtiyacım olan şey beni sevmiş olmasıydı.